Süper İndirim kanalına hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce beni desteklemek için videoyu beğenebilirsiniz. Aktüel ürünleri ve indirimleri kaçırmamak için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. İyi seyirler.
Sera kesilmiş pişirme kağıdı 29,90 lira. Sera streç film 14,50 lira. Sera çöp torbası 17,50 lira. Sera kilitli poşet 12'li 10,90 lira. Fadeo Soft Control Deo Spray 49,90 lira. Sera buzdolabı poşeti dörtlü paket 17,50 lira. Pereja limon kolonyası 300 ml 15 lira. Moneymer Summer Oje 9,95 lira. C-Color çift tüp kit saç boyası 22,50 lira. Gillette Permatik Pro 2 tıraş bıçağı 20,90 lira. Moneymer Lash Exceptional Maskara 22,90 lira. Beyaz güvercin peçete 200'lü 17,50 lira. Comfort kağıt havlu altılı 26,75 lira. Papya tuvalet kağıdı 12'li 46 lira. Bref Power Aktif Klozet Blue ikili 17,90 lira. Temizlik bezi çek kopar 20'li 19,90 lira. Alo kar çiçeği ferahlığı 10 kilo 108,90 lira. Hygienic sprey fırın, ocak, aspiratör temizleyici 500 ml 15,95 lira. Parex Microfiber bez üçlü 16,90 lira. Bimbak temizleyici 750 ml 7,90 lira. Hygienic duşakabin ve banyo temizleyici 750 ml 15,95 lira. Cif Power Shine 750 ml 23,90 lira. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve bizden haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.